Bu bahçede üreticilerimize ait bir alan burası. Burada fındıkta damlama sulama projesi gerçekleştiriyoruz. Kuraklığa karşı son yıllarda zararlar çok fazla. Bu zararı minimize etmek adına burada bu çalışmayı başlattık. Bu bize sulamanın aslında ne kadar karlı olduğunu göstermektedir. Bununla birlikte gübre kayıplarının önüne geçerek ve işçilikten tasarruf sağlayarak üreticilerimize doğrudan %40 ve %50 civarında bir kar sağlamaktadır proje.
Evet.
Özellikle Ordu ilimizde son yıllarda görülen kuraklık neticelerine karşı Ordu genelinde bu sistemi yaymayı hedefliyoruz. Ordu'nun tümünde bu sistemi yayarak fındıkta doğrudan bir %30, %40 gelir artışıyla beraber aynı zamanda Ordu ekonomisine doğrudan katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bu kapsamda çalışmalarımıza devam ediyoruz.